Arkadaşlar. Biz bunu güzelce kesiyoruz ve çekirdeğine ulaşıyoruz. Şöyle. Evet. Bu şekilde aldık. Çekirdeği böyle güzel olmuş ki çekirdek üzerinde oluşan kahverengi güzelce rendeliyoruz. Rendeledik avokado çekirdeğimizi. Sonra da küçük bir kavanoza aktarıyoruz. Zeytinyağıyla buluşturuyoruz. Böyle çekirdeğin rendelenmiş çekirdek su doğal bir ürün. İkisi de birbirinden güzel olan hakiki doğal ürünler buluşunca daha da güzel oluyor. Zeytinimiz bölgede yetişen, bahçelerimizde yetişen zeytini kendi yaptırmış olduğumuz yağı. Bu avokadolar ise kendi bahçemizde yetişen böyle güzelim avokadolar. Evet, böylece hazırladığımız kavanozu kapatıyoruz ve